Dur! Buradan geldiğimize göre burası haritadaki bu yer. Allah'ım! Şu an buradayız.
Allah! Cevo!
Ha.
Ya burası haritanın geri kalan kısmındaki yerse?
Ulvi, beni 24 ayar etme Ulvi. Düz Ulvi, bilinçsiz Ulvi, herhangi bir Ulvi. Bak koçum, ben bu yaşıma kadar beynimin diğer lobunu hiç kullanmadım. Lobun yarısı cepteydi. Niye? Çünkü hep böyle bir anı bekledim koçum. Hiç merak etme. Ustana güven. Haritanın diğer yarısı kafamda oluşmaya başladı. Lob demeden loblabiyi anladın ama değil mi?
Tabii. Abi, ya peki Bilal? Ya bizden önce bulursa defineyi?
Oğlum, olur mu lan öyle şey? Hükümsüz sığır. Bak, Bilal bu yaşına kadar beyninin iki lobunu birden kullandı. Sonuç, orta ikiden terk. <laughs> Merak etme oğlum, hazineyi biz bulacağız. Bilal'in tohumuna para sayacağız, merak etme sen.
Oğlum her yer betonarme, nasıl bulacağız lan defineyi? Kazacak mıyız? La havle oğlum, haritanın yarısı yok. Mahallenin hangi yarısını kazacağız? Küçükşehir Belediyesi. Şimdi haritadaki ağaçsa eğer bu ağaç... Ağacı mı keselim? Lan oğlum sen amma vasıfsız orman arazisiymişsin lan Müfit. Diyorum ki eğer bu ağaç haritadaki ağaçsa... Define de lisede oğlum. Tabii lan. Lan nasıl aklımıza gelmedi ya? Lan Cevahirlerin lisesi işte. Kapısının önünde hazırlıkla dahil 4 yıl kız kestiğimiz lise ya. Gece Cevahirlerin lisesine giriyoruz Müfit.
Çok yaşa Ulvi.
Sen görme Cevahir. Ulvi, eğer çok yaşamak istiyorsan derhal bana burada röntgencilik yapmadığınızı kanıtlıyorsun.
Kız domuşuk ne röntgeni ya? Biz bütün mahalleyi check-up'tan geçiriyoruz.
Bıy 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 bıy. Sana sormadım herhalde. Mali düzenbaz gerizekalı. Savunmanı yap Ulvi. Söz sende Ulvi.
İtiraz ediyorum kızım. Evet. Allah Allah. Kim çıkarıyor bu lafları?
Çekil git şimdi, işimiz var.
Bana bak Ulvi. Seni gerçekten son kez uyarıyorum. Eğer en ufak bir biçimde çapkınlık yaptığını duyarsam, kaçak et kesimine girdiğini duyarsam, domates, biber, Ulvi. Domates, biber, cevahir.
Domates, biber, cevo. <laughs> Abi seni var yine böyle çıkışa yakın bir yere dizdi ha. Şanslısın.
Sus lan şerbetçi. Bak bu aralar şekerin az, limonun çok olsun. İş üstündeyiz. Evreka! Bu oğlum. Bu, eğer haritadaki ev buysa... Hazine lisede lan.
Lisede mi? Ana! Abi harita ne diyor biliyor musun? En büyük hazine diyor, ilimdir, fendir.
Yürü lan sahte mürşit. Gece okula giriyoruz koçum. Oraya gidince bir ara hatırlat da seni laboratuvara sokayım. İçine açıp DNA kodunu değiştireyim. Klon ulvi, yan sanayi ulvi. Beni takiple.